Merhaba pek sevgili Return Zero izleyicileri. Bir başka haftalık gündem videomuza hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi oyun ve geek dünyasının öne çıkan haberleri ile karşınızdayız. İlk haberimiz oyun dünyasının büyük firmalarından Bethesda'nın Microsoft'a katılması ile firmanın oyunlarının Xbox Game Pass'e beklenenden önce gelmesi. Dishonored, Wolfenstein, Fallout, The Elder Scrolls ve Doom gibi efsaneleşmiş oyun serileri ile birlikte toplamda 20 oyun artık Xbox Game Pass sayesinde erişilebilir olması biz oyun severleri epey bir heyecanlandırdı. Haberlerimize yine bir Microsoft oyunu olan Forza Horizon 4 ile devam ediyoruz. Forza Horizon 4 çıkışından 4 yıl sonra en sonunda Steam'e geldi. Microsoft Store'da standart versiyonunun 469 TL olan yüksek fiyatı Steam'de 92 TL'lik çok daha ucuz olarak yer almasıyla bayağı bir ses getirdi. Dünya çapında Forza Horizon 4'ün en ucuz fiyattan satıldığı ülke ise Türkiye oldu. Blizzard Diablo 2 Resurrected oyununun 20 yıl önceki kayıt dosyalarının destekleneceğini duyurdu. Kısa bir şekilde özetlemek gerekirse oyuna kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Tam bir nostalji olarak bu oyunun duygusal bağı olan oyuncuları son derece memnun edecek bir haber. Bir başka Blizzard oyunu olan Warcraft 3 Reforged yeniden yapımından sonraki hayal kırıklığımızın umarım Diablo 2 yeniden yapımında biz oyuncuları memnun etmeyi başarabilmesini umuyoruz. Square Enix yakında çıkışını gerçekleştirecek oyunlarının tanıtımını yapacağı dijital bir etkinlik duyurdu. Ayrıca yeni karakterler ve süper güçler içerecek bir Life is Strange oyununun duyurusu da bu etkinlikte yapılacak. Etkinlikte Outriders, Just Cause Mobile ve Tomb Raider'ın 25. yıl dönümünün kutlanması bekleniyor. Etkinlik 18 Mart saat 21'de Square Enix'in Twitch ve YouTube kanallarında yayınlanacak.
Son olarak yine geçtiğimiz hafta bahsettiğimiz GeForce Now Powered by Game Plus servisinin abonelik ücretinin beklentilerin üzerinden fiyat etiketine sahip olduğunu belirtmiştik. Türkiye'den yurt dışında hizmet alanların hesaplarının taşınacağının duyurulması son derece büyük tartışmalara yol açmıştı. Yüksek fiyat etiketlerine verilen tepkiler olumlu sonuç verdi. Game Plus, GeForce Now kullanıcılarına sunduğu düşük ücretli özel tanıtım teklifi olan Founders yani kurucu fiyatlandırma süresini uzatarak özel bir teklif hazırladı. Özel ücretlendirme bugünkü kur üzerinden aylık 5.49 euro kalacak şekilde bir yıl boyunca aylık 49.90 TL ödeyerek premium olarak kullanmaya devam edebilecekler. Evet sevgili Return Zero izleyicileri, bu haftalık gündemimizin de sonuna geldik. Siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Sosyal medya hesaplarımıza da bir göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.